Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bu hoş geldiniz.
Limon yeme kapışmamıza hoş geldiniz.
Merhaba, ben Limon.
<laughs> 20 lira ödüllü yine şöyle.
Akşam yemeği büyük ödüllü, daha büyük ödüllü.
100 lira. İlk oynadığımız ödül meyve yeme yarışmasında Taha kazanmıştı. Brownie yeme yarışmasında ben kazanmıştım. Dondurma yeme yarışmasında ise Taha kazandı. Çok soğuktu.
Yani şu an ne oldu?
Gibiydi.
Benim 40, Nisan'ın 20 lirası oldu toplamda totale bakarsak.
Evet.
Dondurma yeme yarışması efsaneydi ama en efsanesi oydu.
Şöyle.
Şimdi
Bence meyve... Hayır, bence brownie yeme yarışması efsaneydi. Ben elimle sıyırdım sabahı bildiğimiz. Çatal kullanmadan yedim.
dondurmada ben Nisan'ın önündeydim, gitti şey dedi, tabağı yalamazsan saymam diye tüm tabağı yalattırdı.
Evet. Evet.
O videoyu da atacağız birazdan. Şunu çekerken daha atmadık, onu da izleyin.
Brownie yeme yarışmasında ağzımla yedim.
Onu ilk onu izleyin, sonra buraya gelin. Şu ilk buradaysanız da bunu izleyin, ondan sonra ona gidin.
Evet.
Anladınız.
Şimdi zaten şu an bizi duyabiliyorsanız, bizi izliyorsanız zaten bu videodasınızdır.
Aynen.
<laughs> Bir.
<laughs> Bak şey var ya, profesörlerin böyle.
Çok akıllısın alkışı.
<laughs> Çok zekisin alkışı. Hadi.
Kömür limonu çok seviyor. Bir. Allah'ım suyu akmasın inşallah. 1, 2, 3, amin.
Benim taktiklerim var.
Ay amin dedim yani. 1, 2, 3 amin dedim. 1, 2. Hayır öyle yiyemezsin.
Hayır yerim.
İçinde...
Suyunu da içmem lazım. Suyunu da içeceğim ama.
Ben hiç böyle sevmiyorum ama. Şimdi suyunu ilk en son içeceğim suyunu. Daha pratik olsun diye.
Şu anda da ekşi portakal gibi. Bu dışı böyle solmuş falan filan ama bozulmamış.
Daha geliyor suyu.
Babamın nasıl yiyor ya?
Babam limonu çok sever.
Kabuğuyla gömüyor. Emocan'ın tabiriyle. Kötü yanı ne biliyor musunuz? Dudağım çatlak, yara.
Oh canıma değsin. Ah. Yanımızda peçete yok malum.
Alev alev yanıyor. Ben bunu nasıl yiyeceğim?
Pes edebilirsin. Bunun içi yenmiyor ki. Ağzım girmiyor içine.
Dur dur dur. Dur bir.
Ne oldu?
Bıçak getir gel.
Niye?
Bıçakla sıyıralım, öyle yiyelim bari. Sen bunu götür. Ben de onu alayım.
Tamam.
İkimiz de birbirimizinkini yemeyiz çünkü yersek diğeri önde olmuş olacak falan.
Al.
Şu an dudağım kıpkırmızı. Oje diyor ne ya. Hiç makyajla aram hiç yok ya. Ruj sürmüş gibi.
Al. Ay ne kadar az yemişsin. Bu da benim.
Senden fazla yemişim.
Bir dakika. Başlama. Başlama.
Yemiyorum daha ya.
Ya ama kesmek de sayılır.
Bana ne?
Sonuçta kestiğin anda başlayacak. Sakın masayı kesme. Havada kes.
Aa, yanıyor.
Heh. Kestim.
Olmuyor ya. Bıçağı çıktı onun.
Şuradan keseceksin.
Şimdi şuradan şöyle bölelim. Hoppa. Koparamadım ki ben daha. Oo.
Şimdi benden önce başladın kesmeye.
Ben daha yemedim ama. Yemem kolay olacak.
Şöyle göstereyim.
Mükemmel. Şifa.
Bak böyle olacak. Arkadaşlar şuraları şöyle kalacak, beyaz olan kısımları. Bitmemiş, şuralarda beyaz olacak, bana ne?
Olmuyor, yenmiyor ki.
Ben nasıl yedim?
Rengi de olmamış ki.
Kusmak istiyorum.
Tövbe de ya. Yeter deme o kadar. Daha fazla yenmiyor çünkü.
Yeniyor, ben yedim. Seninkinin de bir yerinde beyazlık var, benimkinde 10 tane yerinde beyazlık var.
Dudağımı ısırdım.
Midem çok bulanıyor.
Bana çok iyi geldi. Şu an oldu.
Bitti. İlk ben.
Çekirdekleri de yiyeceğiz.
Oha Taha.
Bana ne yiyeceğiz? Limon sonuçta o da.
Ya öyle bir şey yok Taha ya.
Sen orada mızıkçılık yaptın.
Ben normal...
Sen brownie'de mızıkçılık yaptın.
Arkadaşlar ben normal limon yerken yemiyorum ki çekirdeğini. Atıyorum bir kaba.
Ben limon yemiyorum hayatımda. Sen bana limon yediriyorsun. Ben kazandım.
Hayır.
Bana ne iyi.
Arkadaşlar ilk ben bitirdim.
Çekirdekleri kaldı.
Ya çekirdeği ben normal hayatta da yemiyorum. Normalde limonda çekirdek yemiyorum.
Tamam. Tabağı yalayacaksın.
Ha, ilk ben yaladım.
Ama ilk ben bitirmiştim zaten.
Tükürdün. Tükürdün.
Ben çekirdeğe tükürdüm.
Yutmadın, tükürdün.
Ben çekirdeğe tükürdüm. Bu arada arkadaşlar şöyle bir haksızlık yaptı.
Bunlar ne ya?
Tabağı yalayacaksın diyene kadar ben ilk bitirmiştim. Tabağı yalayacaksın diyene kadar zaten o tabağını bitirdi. Normalde öyle bir şey olsa ben direkt tabağı yalardım.
Ya bana ne, sen de mızıkçılık yaptın çünkü brownie'de. Tabanda kalanlar var dedin.
Ben ilk elimi şey yaptım.
Eğer bunu sen kazanırsan brownie'de ben kazanmış sayılacağım.
Hayır.
Bana ne?
Ya arkadaşlar bunda tabağı yalama diye bir şey yok. Şuna bakın bu.
Brownie'de ben kazandım diye tabağa yalattım. Aynısını dondurmada da yaptım. Ben sana meyvede yaptım mı?
Arkadaşlar şöyle bir yanlışlık.
Muzun kabuğunu yiyeceksin diye.
Bir dakika. Arkadaşlar şöyle bir yanlışlık oldu şimdi. Sen bana en başta deseydin okeydi ama ben bitirdikten...
Sen bana en başta demedin dondurmada. Dondurmada en başta demedin. Tam bitiriyordum, tabağı da yalayacaksın dedin.
Ama öyle değil. Sen bana dedin ki benimki bu bittikten sonra sen de ben bitirdim dedikten sonra sen vakit bulup onu yedin. Bilerek yedikten sonra dedin ki sen ilk tabağı sıyırasın diye.
Bana ne, ama sen de bana sonradan dedin.
Sen direkt deseydin ben kazanıyordum. Paranın sahibi benim arkadaşlar.
O zaman hayır, hayır. Parayı almayacağız, yorumlara yazsınlar.
Hayır.
Bana da yorumlara yazsınlar kim kazandı. En çok.
Bir dakika arkadaşlar geliyoruz. Evet arkadaşlar anlaştık, ben bitirdim. Çünkü gerçekten siz de gördünüz, ilk ben elimi kaldırdım. Şimdi biz birazdan geliyoruz. Evet arkadaşlar paranın sahibi benim. Çünkü gerçekten burada ben haklıydım. Ben Taha'ya daha dondurmanın yarısındayken demiştim öyle bir şey. Taha bana bittiğinde kendisi avantaj olarak... Ya bırak şunu bak, yanlışlıkla gelecek.
Hı?
Kendisi avantaj olarak kendi de bitirdikten sonra söyledi. Ama aslında mesela yarısında daha limonları yerken söyleseydi ilk ben hemen yalayacaktım, bitecekti. Ama Taha kendisi de bitirdikten sonra dediği için yani ben kazandım. Hatta ilk ben elimi kaldırdım. Aramızda 2-3 saniye fark var. Hatta ben bu videodan sonra izleyeceğim. Gerçekten Taha'ya da göstereceğim. Ben normal... Ya Taha bak
Şov haber.
yanlışlıkla gelecek, göreceksin ondan sonra.
Bak şimdi dur. Şov haber.
Taha şunu elinden bırak.
Takipçi kazanmak için kardeşini öldürüyordu.
Mal mısın sen?
Öyle ama. Ya hadi tamam ya.
Kazandım.
Sen kazanmış oldun. Daha çok yarışma var önümüzde. Daha çok para kazanacağım ben.
Cüzdanıma koyuyorum. Koyuyorum. Koyuyorum.
<laughs> Çok abartmadım. İlk kez kazanıyor gibi oldu. İlk kez kazanıyor.
İkinci kez kazandım yarışmayı.
Ben iki kez kazanmıştım zaten. Şu masayı sil. Yala. <laughs> Şurada ıslak mendil var onu.
Masanın halini göstermek istiyorum. Şöyle bir dakika. Masanın hali gözükmüyor ama. Şuralar böyle hep su.
Su değil, limon.
Evet arkadaşlar, burada veda diyoruz.
Aynen arkadaşlar, görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.